Merhaba arkadaşlar.
Parkımıza bakın, hem rengarenk hem de çok güzel. Böyle başla bakalım Umay'cığım. Çok karışık kuruşuk biliyor musunuz? Şuradan Umay'ı görüyorsunuz. Şurada karşıdaki parkları görüyorsunuz. Şuradaki parkurları görüyorsunuz. Oo, hiç burada merdiven yok biliyor musunuz?
Bitmiyor.
Evet, merdivensiz park.
Ben şuradan kayacağım.
Merdivensiz kaydırak. Evet, oradan geçebilirsin Umay'cığım. Şimdi geç bakalım Umay'cığım, aşağıya geliyorum ben. <laughs> Ha, hiç beklemiyorsun, kayıyorsun. Bak şurada da küçük varmış. Şuranın içinden çıkabilir misin? Ha, oradan mı çıkıyorsun? Bak şura küçükmüş, oradan çıkabilirsin. Bak. Evet, oradan çıkabilirsin Umay'cığım. Kocaman ya, çok güzel. Çık çık. Çıktın mı? Çıktın. Bebekler için evet. Neredesin Umay? İçeriden çıkabilirsin.
Tamam.
Çıkamıyor musun? Yok, kaydırağın içinden.
Hayır.
Zor mu oluyor öyle?
Kaydıraktan kayacağım.
Tamam. Nereden? Karşıya mı geçeceksin?
Hayır.
Ya.
Küçük kaydıraktan kayacağım.
Küçük kaydıraktan mı? Büyükten kay bence. Dur geliyorum. Çocukların hepsi burada biliyor musunuz? Umay görünüyorsun buradan. <laughs> Bak şuradaki büyük kaydıraktan da kayabilirsin. Nereden gireceğiz onun için? Ay ne kadar karışık ya. Oradan mı tırmanacağız? Tırman bakalım.
Hadi ben sana en üstü göstereceğim bak.
Neyi göstereceğim?
Ben sana en üstü.
Tamam. Sen oradan çık. Ben şuradan bakacağım sana. Evet. Karşıya geçeceksin herhalde.
Hadi annem.
Dikkat et çünkü hiç merdiven yok. Burada ayaklarımızı koymak için boşluklar var. Umay ne yaptın? Karşıya mı geçtin? Oradan yapabilir misin? Denemek lazım. Denemeden bilemeyiz ama çok dikkat etmen lazım. Ayaklarını koyacağın yere dikkat etmen lazım Umay'cığım. Oo, çocukların hepsi bağırıyor arkadaşlar. Dikkat Umay.
Burası çok yüksek değil.
Bakayım. Yine de birazcık yüksek. Daha dikkatli olman lazım Umay'cığım. Hadi sana güveniyorum.
Aferin ya. Çok iyisin. Geliyorum Umay. Sonra ne yapacaksın biliyor musun? Karşıya geçeceksin yürüyerek.
Evet.
Evet burada yok yok, bu tarafa da gelebilirsin. Bak Umay. Bak şurada kaydırak var.
Tamam.
Bak şuradaki var. Oraya gelebilirsin. Karşıya gitmene gerek yok. Geliyor musun? Aa! <laughs> Aferin. Ta şu karşıdan Umay. Bak şu karşıdan merdivenli yerden ta buraya kadar geldi. Aferin Umay'cığım.